Şimdi ekrana efendim şaşırtan bir görüntü getiriyoruz. Açıkçası biz görünce şaşırdık mı artık şaşırmıyoruz aslında. Biraz normalleşti oldu. <laughs> evet. Sinan Akçıl efendim Sinan Akçıl hafta sonu Bodrum'da konser verdi. Yağmura rağmen mekanı full doldurdu. Onu izlemeye gelenler arasında eşi Burcu Kıratlı ve bir dönem aşk yaşadığı İzel vardı. İzel ve Burcu Sinan'ın konserini yan yana izledi. Bununla da kalmadı. Şarkılarını eşlik ettiler, oynadılar. İzleyelim o görüntüleri. Evet magazin Zige. tarihini evet. bilenler bilir bu işi. O köprünün Değil altından de. o kadar çok sular aktı ki ikisi de artık birbirlerine o gözle hiç bakmıyorlardı. E, çok bile. belli. Hatırlamıyorlardır bile o günleri bence. <laughs> evet. E Burcu da rahat. Burcu da rahat, İzel de rahat, Sinan da rahat. Gayet güzel konserini <laughs> veriyor. Rahat <laughs> rahat rahat. Aynen öyle. Zaten İzelin yıllar sonra müziğe dönmesinde Sinan'ın etkisi yok mu? Hatırlamıyor musun? Kesinlikle. Onu evinden çıkardım çıkardı demişti. Evet. Evet, İzel bir ara bir sıkıntılar yaşamıştı ama İzelle Sinan Akçıl'ın aşkı da bir dönem magazin tarihine bayağı konuşmuştu. Bayağı yani. konuşulmuştu. Damga vurmuştu. Birbirlerine iyi gelmişlerdi o dönem. Şu anda e şimdi de şimdi şu anda. De Şimdi iyi arkadaşlar, i̇yi çok arkadaşlar, iyi arkadaşlar. Sinan'ın eşi Burcu Kıratlı ile birlikte Sinan'ın şarkılarına tempo tutuyorlar. E, tamam işte demek istiyorum. Instagram, Facebook, kaçları sonuçları böyle oluyor yani. Ne? Yani bu devirde aşk, gerçek aşk kalmadı. Sosyal medyayla birlikte hepten mi bitti? E, hepsi bitti. Demek, onu demeye çalışıyorum. Evet. Kimse de... Artık öyle uzun mutlu evlilikler de beklenmez. Tabii iki hemen. yıl bile deyince iki yıldır uzun zamandır birlikte diyoruz abi. Vay ne kadar uzun. <laughs> Neyse. İki gün zor tahammül ediyor insanlar ya, birbirine artık. Herhalde. İki günü bırak bir, bir hafta. 158 yıl. Bir hafta önce evlenen biri vardı öğrenme. Boşanmışlar. <laughs> Kim o? Ben tanıyorum siz tanımazsınız da. Ha. Bir çift vardı. Bir hafta önce evlendiler. Dün haber geldi ayrılmışlar. Aa, bir ha. hafta dayanmış. Hakkı yani. baba şey ne diyorsunuz? Iııı. Ee, Diyelim ki eski sevgililer, eski eşler buluşuyor. Yanlarında yeni eşler, yeni sevgililer. Herkes normal karşılıyor. Benim için iğrençtir. İğrençlikten başka bir şey değil. Midesizliktir. <laughs> ne? Midesizliktir. Bir eşin ayrılmışın bir başkasıyla ondan sonra onunla beraber... Ay çok... Ben tarzım değildir. Onu konuşmak bile... Bir tuhaf mı? Yok? Aynen, tuhaf geliyor.